Evet sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir mısır ekmeği tarifi yapacağız. Öncelikle bazlama mı diyelim, mısır ekmeğimi, güzel bir mısır ekmeği tarifi. Su bardağından bir parmak eksik sütümüzü iyice çırpalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı su bardağı mısır unumuzu ekleyelim sevgili takipçilerim. Yarım bardak su bardağı unumuzu, yarım çay kaşığı tuzumuzu, bir paket kabartma tozu iyice karıştıralım. Evet, iyice karıştırdık. Biraz sulu olmuş. Bir yemek kaşığı da mısır unu ekleyelim. İyice karıştıralım. Evet, tavamızı ocağımızın en büyük gözüne aldık. Altını kıstık. Şimdi bir yemek kaşığı kadar yağımızı ekleyelim. Evet, bir yemek kaşığı yağımızı tavamıza ekledik. Şimdi ısınsın. Evet, hazırlamış olduğumuz mısır hamurumuzu tavamıza boşaltalım. Şimdi ağzını kapatalım sevgili canlar. Kısık ateşte 5-6 dakika pişirelim. Evet, ara ara kontrol edelim. Evet, kenarlarından hafif şöyle yağ damlatalım. Altı yanmasın. Bir yemek kaşığı kadar. Tekrar kapağını kapatalım. Pişmesini sağlayalım takipçilerim. Evet, ekmeğimiz pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Servis tabağımıza alalım. Evet, mısır ekmeğimiz pişti sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi harika bir mısır ekmeği. Mükemmel. Bakın. Harika. Afiyet olsun sevgili takipçilerim. Bir dahaki yemek tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.